Sensizlik erimiyordu bu bedenim.
Kesin hadi. Hadi vur bakayım. Vur vur. Aferin oğlum. İzleyin şimdi, bekle. Ne bunların I D'leri?
I D ne orospu çocuğu?
Tayyip arabayla bize pit atıp arabadan uçup öldü. Ondan sonra aynı yerde kendine rev attıktan sonra biz gittik pikledik oradan, onu bir daha düşürdük.
Tamam.
Ondan sonra kanka biz artık kaçarken adam yine gelip beni M dörtle taradı.
Bir dakika Calvin, bir şey söyleyeceğim sana. Eğer bir daha destekte konuşursan banlayacağım seni, haberin olsun.
Banlasana kanka, Allah razı olsun.
Banlasana ya Allah için kanka.
Ne olur banla valla. Zaten fivem
Banlamayanın amına koyayım kanka, tamam mı? Beni de banla.